iki bin yirmi bir Tüm Emekliler Sendikası İskenderun Şubesi olarak emekli maaşlarına iki bin yirmi iki yılı enflasyon farkı ve refah payı olarak açıklanan yüzde yirmi beş zam ne yazık ki beklentilerimizi karşılamadı. Aralık ayında iki bin yirmi bir Tüm Emekliler Sendikası olarak alanlara çıktık ve en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesinde olmasını ve emekli maaşlarına seyyanen zam yapılmasını talebimiz iktidar tarafından cevap bulacağı ümidimiz vardı. Ne yazık ki bu çağrımıza cevap alamadık. Yapılan yüzde yirmi beşlik zamla en düşük emekli maaşının dört bin üç yüz yetmiş beş lira olması emekliyi açlığa, yokluğa ve sefalete terk etmiştir. on dört milyona yakın emeklinin beş milyonu açlık sınırı altında maaş almaktadır. Elbette emekliler olarak bunun hesabı seçim zamanı sorulacaktır. Bizi sefalete terk edenler bunun hesabını yapmalıdır. Biz emekliler olarak en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesinde olmasını talep etmiştik. Emeklilere Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim aylarında dört ikramiye talep etmiştik. Bu dört ikramiyeler dul, yetim ve diğer emekli sınıflarına ayrılmadan tam olarak ödenmesini çağrımızı Aralık ayında alanlarda tekrar ettik. Temel gıda maddelerinden elektrik, doğalgaz ve akaryakıt fiyatlarına yapılan yüksek oranlı zamlar nedeniyle düşen satın alma gücümüzü meydana gelen kayıp oranlarının telafisi için seyyanen zam talep ettik. Ama ne yazık ki iktidar bu emeklinin istemiş olduğu talepleri, duyurmuş olduğu talepleri duymamazlığa geldi. yüzde yirmi beş zamla emekliler gerçekten açlığa, sefalete itilmiştir. Telafisi mutlaka giderilmeli. Yoksa Türkiye'de gerçekten açlık sınıfına, açlık sınırına düşmüş olan emeklilerimizin durumu içler acısı olacaktır. Yeterli beslenememe, seyahat edememe, ısınamama, hasta olma, hastaneye gidememe, bu gibi durumlar sosyal felakete yol açacaktır. Umarım iktidar tarafından bunlar göz önüne alınır, bir seyyanen zam yapılır ve bizi, e, en azından bu yokluğun içerisinden çıkaracak bir duruma getirir.